Cellat şimdi kapıyı açamayacak.
Neyse neyse boş verin. Boş verin. Ya Mehmet. Aptal mısın çocuğum ya? Çık git buradan sen makasla. Çık git. Çık git. Mehmet artık bak dur. Bekleyin kulağına söyleyip geliyorum sizin içinizden gelen şeyi. Mehmet artık siktir. <laughs> Ya çok seviyorum bu çocuğu ya. Kerata. <laughs> Svette çeko, svette çeko, sette. Oğlum sen gerizekalı mısın çocuk? He? Gel buraya. Gel buraya. Mehmet bir kere daha yaparsan hayatını zulüm ederim. Böyle duracak kapı zaten kapanmayacak. Evet. <laughs> Ya bu konuşma konuşma gerizekalı. Yapma böyle hareketler. Evet. Şerefsiz buradaymış. Evet. Ha başlıyoruz artık. Mehmet alkışla oradan. Alkışla, güzel alkışla.
Şak şak yapayım.